Mardin'den kim arıyordu arkadaşlar bize? Zeynep Hanım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Ha, bana demiyorsunuz yani hocama hoş bulduk diyorsunuz.
Ya ne var bir kere de bize desinler.
Aa çok kırıldım ama. <laughs> Zeynep Hanım madem bana demiyorsunuz hocamıza baş başa bırakıyorum sizi.
Hoş bulduk kardeşim buyur. Buyur Zeynep Hanım buyur.
Ee, şey diyecekler ben kaç kere aradım bir türlü ulaşamadım da kendim için ama eşim için şansı vardı bir aradım çıktı. Eşim rüyada bal görmüştüm.
Eşiniz için mi aradınız? Eşiniz için mi aradınız?
Evet kendim için aradım olmadı da bir türlü kısmet olmadı. Eşim de bu sabah bal gördüm deyince arayayım dedim şansımı deneyim çıktı.
Peki ne görmüş eşiniz rüyasında anlatın.
Sadece bal gördü.
Bal görmüş.
Bal.
Başka bir şey, evet.
Başka bir şey görmemiş.
Ya balı öyle kasede görmüş mü o kadar?
Ya şimdi ben sana ne diyorum? Kadın evde yemek yaptığı zaman illa kocasının gönlünü almaz. Bak şurada rüya soruyor kocasının gönlünü almak için. Ya diyor ki aradım aradım düşmedi.
Hay hocam ya.
Aradım aradım düşmedi diyor kendim için. Eşim için aradım düştü diyor.
Hocam bunu bize söylemeyin. Siz hem cinslerine size söyleyin.
E yok canım şimdi bizimkiler
Biz çünkü zaten kocalarımız için bak kendimizden fedakarlık ediyoruz.
bizimkiler zaten erkek ya yanmışlar Allah yardım etsin yani.
Ömrümüzden fedakarlık ediyoruz.
Şimdi yok şimdi e, bal görmesi evlatlarından fayda göreceğini.
Kadıncağızın rüyası güme gidecek.
Allah nasip ederse Allah'a sığındığı müddetçe duasını ettiği müddetçe muhakkak bu kardeşimizin güzel makamlara geleceğini, eline geçecek imkanlar, eline geçecek olan kısmetler, bereketli günlere kavuşacağını, ağız tadıyla yaşayacağı eşiyle beraber ağız tadıyla yaşayacağı günlere kavuşmasını gösteriyor.
İnşallah. İnşallah Zeynep Hanım.
Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Yani her bal illa kötü, iyi değil yani. Her bal kötü de olabilir. Adam bal yiyor diyor ki tadına baktım acıydı hocam bu ne demek diyor. Yani onun için ama buradaki bal başka bal. Ne diyor? Bal yediğini görmüş. Ama acı demedi, ta demedi, tuzlu demedi, bal.
Siz bak.
Evet. Hani İbn Sir'e göre, Nablusi'ye göre mesela bal İslam'ı temsil eder, dinini yaşamasını. Bazen de der ki bal yemek kişinin Allah nasip ederse ağız tadıyla kendi hem ömrünün uzadığını hem de ağız tadıyla ailesiyle yaşayacağı günleri gösterir.
İnşallah. Ama beyefendi kendisi aramıyor. Zeynep Hanım'ı arattırıyor.
E, Zeynep Hanım gönlünü alıyor zaten. Hep yemekte bitmiyor bu iş.
Arada bir rüya gördüm diye. Ömrümüz erkeklerin gönlünü almakla geçiyor maşallah.